Merhaba çocuklar. Bugün altıncı sınıf kümeler konusundan bahsetmek istiyorum. Çizimler Mukaddes Karip hocamıza ait. Aynı zamanda içerikler de onun sayfasından alınmıştır. Herkes tarafından bilinen iyi tanımlı nesneler topluluğuna küme denir. Mesela altı A sınıfı bir kümedir çocuklar. altı A sınıfında her öğrenci bir kez yer alır ve altı A sınıfı bir küme belirtir. Bazı ifadeler var. Bunlardan bir tanesi küme parantezi. Bunu birçok öğrenci çizemediğinden bahseder ama e, genellikle şu hareket ile yapılır. Eğer bir elemanın bir kümeye ait olduğunu göstermek istiyorsak elemanıdır işareti E harfi ile gösteriyoruz. Tabi E harfi normal yaptığımız E harfi gibi değil, daha böyle yuvarlak, daha oval bir harf. Eğer E'nin üzerine bir çarpı işareti koyarsak elemanı değildir anlamına gelir. Bir kümenin eleman sayısını S A olarak gösteririz. O küme içerisinde kaç tane eleman yer aldığını gösterir. Eğer bir kümede hiç eleman yoksa, mesela uçan filler. Uçan filler kümesi boş küme belirtir. Fillerin hiçbirisi uçmayacağı için evet küme belirtir. Ancak boş küme belirtir. U harfi birleşim işareti, küçük n harfine benzeyen işaret ise kesişim işaretidir. Herkesin farklı cevaplarla belirteceği topluluklar küme belirtmez. Bazı filmler, güzel ağaçlar, sınıfımızdaki güzel öğrenciler. Güzellik göreceli bir kavramdır. Sınıfımızın çalışkan öğrencileri. Çalışkanlık da görecelidir. Türkçe'de çalışkan olabilir, matematikte çalışkan olmayabilir. Bu yüzden herkes tarafından aynı anlam kafamızda belirmiyorsa o zaman bu topluluk küme belirtmez. Eğer bir kümenin elemanı yoksa bu kümeye yine ne denir? Boş küme denir. Ya küme paranteziyle ya da sıfırın üzerine bir çarpı ile gösterilir. Yuvarlağın üzerine bir çarpı ile gösterilir. Yani şunu yaptığımızda boş küme ifade eder.
Alfabemizdeki harfler dediğimiz zaman <clears throat> dilimizde kullandığımız bütün harfler aklımıza geldiği için küme belirtir. Güzel tatlılar. Bana göre bazı tatlılar güzeldir. İşte sütlü tatlılar güzeldir. Bir başkasına göre şerbetli tatlılar güzeldir. Bu durumda güzel tatlılar küme belirtmez. Haftanın günleri dediğimiz zaman herkesin aklında aynı günler belireceği için küme belirtir diyoruz çocuklar. Şimdi bir diğerine geçelim küme ile ilgili. Mesela bir kümede A ve B kümelerinin ortak elemanlarından oluşan kümeye bu iki kümenin kesişim kümesi adı verilir. Kesişim kümesi nedir? İkisinde de ortak olan elemanlardan bahsediyoruz. O zaman bunlara ne diyeceğiz? Kesişim kümesi. A kümesinin elemanlarına bakalım. A, Z, C, altı ve sekiz. B kümesinin elemanlarına bakalım. iki, altı, dört, A ve B. Kesişim dediğimizde şu işareti kullanıyoruz ve sadece ortak olanları alıyoruz. Her iki kümede de ortak olanlar altı ve A. O zaman ne yapıyoruz? İkisinde de ortak olanları kesişim kümesinin içerisinde yazıyoruz. A birleşim B dediğimiz iki kümede de yer alanları tek bir küme içerisinde yazıyoruz. Ancak iki tane olan altıdan ve A'dan sadece bir tanesini yazarız. Yani bir kümede bir eleman yalnızca bir kez yer alır çocuklar. Bunu asla unutmuyoruz. Etkinlik zamanı demiş öğretmenimiz. on beşten küçük asal sayılar. Asal sayıları hatırlıyorsunuz. Nelerdi? L kümesi. En küçük asal sayımız kaç? iki. Bir sonraki üç. Asal sayı kavramına tekrar değinelim. Birden ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara asal sayılar denirdi. Bu durumda iki, üç, beş, yedi, on bir ve on üç on beşten küçük olan asal sayılardır. K kümesi ise bize Venn şemasıyla gösterilmiş. Bu durumda K ve L kümeleri için hangileri yazılır? Boşlukları dolduralım. K kümesinin elemanları neler? A var, C var, iki, dört, yedi, dokuz ve on üç. Bu kümenin içerisinde. Kaç elemanı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. F kümesinin eleman sayısı yedidir. L kümesinin elemanlarını zaten burada göstermiştik. Eleman sayısından bahsedelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani L kümesi altı elemanlı bir kümedir. K ve L kümelerinin birleşimini buraya sığdıramayacağım için yan tarafta yazmak istiyorum. Şöyle bir ok çıkarayım. Şimdi A'dan L'de var mı? Yok. A'yı yazdım. C'den yok, yazdım. ikiden yazdıklarımı siliyorum. ikiden ikisinde de var. İkisinden de ikiyi sildim. Buraya yazdım. Sonra burada bir üç görüyorum. dört görüyorum. beş görüyorum. yediden ikisinde de var. yediyi yazıyorum. Daha sonra dokuz, on bir, on üçten ikisinde de var. Bir de on üçü yazıyorum. Ve küme parantezimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane elemanı olan bir birleşim kümesi. Kesişim kümesi az önce söylemiştik ikisinde de ortak olanlar diye. ikiden ikisinde de vardı. Daha sonra yediden ikisinde de vardı. Ve on üçten ikisinde de vardı. Yani kesişim kümesi on üç, pardon üç elemanlıdır. Bakalım. Matematik kelimesinin harflerinden oluşan küme ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Önce A kümesi olsun bizim matematik harflerinden, e, kelimesinin harflerinden oluşan küme. M'yi yazdık. A'yı yazdık. T'yi yazdık. E'yi yazdık. Tekrar M'ye geldiğimizde daha önce yazmış olduğumuz için yazmıyoruz. A'yı daha önce yazmış olduğumuz için yazmıyoruz. T'yi daha önce yazdığımız için yazmıyoruz. I ve K. bir, iki, üç, dört, beş, altı elemanlıdır. Demek ki bu altı elemanlı, yani A yanlış. B şıkkında altı elemanlı bir kümeye denktir diyor. Evet, altı elemanlı bir kümenin eleman sayısıyla bizim matematik kelimesinin harflerinden oluşan kümenin eleman sayısı birbirine denktir. Demek ki bu doğru olan B şıkkı.
Bir diğer hocamızın çizmiş olduğu genel bir e, kümeler ile ilgili yaptığımız tekrar sonucunda biliyorsunuz ki okullarda, sınıflarda bunlar işlenmişti. Bir tekrarlayalım. Liste yöntemi. Kümenin elemanlarının aralarına virgül konarak küme, küme parantezi içine yazılır. Bir kümede her eleman yalnız bir kez yazılır. Buna ne diyoruz? Liste biçiminde. Ortak özellik yöntemi, bir kümenin elemanlarının ortak özellikleri varsa bu ortak özellik küme parantezi içerisinde yazılır. A kümesi ilk üç doğal sayılar. Venn şeması bu kapalı bir eğridir her zaman. Bu da bir Venn şemasıdır. Kapalı olduğu sürece kare de bir Venn şemasıdır. Kapalı bütün eğriler, şekiller Venn şeması olarak gösterilebilir. Bir kümenin elemanlarının önlerine nokta koyularak kapalı şeklin içine yazılmasıdır Venn şeması. Bir büyük harf ile gösterilir hepsinde olduğu gibi. İçerisine önlerine nokta koyularak elemanlar yazılır. Yukarıdaki yöntemlerde verilen A kümesinin üç elemanı vardır. Elemanıdır sembolüyle bunları gösterelim. sıfır A kümesinin elemanıdır. bir A kümesinin elemanıdır. iki A kümesinin elemanıdır. üç A kümesinin elemanı değildir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol bol soru çözmenizi tavsiye ederim. İyi dinlenmeler, sağlıklı günler çocuklar.